Elazığ'da peyzaj ve yeşil alan tasarımlarıyla beğeni toplayan Manolya Peyzaj, rengarenk çiçek ve düzenlemeleriyle mekanları yeşillendiriyor. Farklı temalardaki projeleriyle mekanları süsleyen firma, dış mekan üzerindeki üretimleriyle dikkat çekiyor.
1982 yılında faal olarak işletmeye başladık biz. Tabii bu işe başlamamız babadan gelme hobi olarak başladı. Elazığ'da ilk çiçekçiliği açtık 1982 yılında. 2000 yılında şirketleşme yaptık ve dış mekan üzerine üretime başladık. İlk başladığımız kapalı alanımız 500 metrekareydi. Arz talep meselesi biraz fazla olduğu için yavaş yavaş kademe kademe üretimi fazlalaştırdık. Şu anda 200 dönüm üzerinde bir üretim alanımızda üretim yapıyoruz. Betonlaşmanın olduğu müddetçe bu yeşilliğin talebi her geçen gün artacak. Burada resmi kurumlardan, sitelerden, villalardan, özel sektörlerden talep olan her yere hepsine de hizmet veriyoruz.
Peyzajın artık bir ihtiyaç haline geldiğini belirten Coşkun Ülkü, özellikle belediyelerin peyzaj uygulamalarına büyük önem verdiklerini söylüyor.
Belediyeler çok önem verdi şu anda. Son 15 senedir, 20 senedir peyzaj uygulamasına belediyeler çok mesafe kat etti. Onun ötesinde millet bilinçlendi, vatandaşımız bilinçledi. Sitelere başladılar, villalara başladılar. Eskiden bir ağaç ekerdin, çoluk çocuk kırardı. Şimdi Elazığ'da genel anlamda belediyemizin yapmış olduğu çalışmalar biz de gözetliyoruz. Vatandaş da sahip çıkıyor artık. Yani bir ağacı kırmaya, bir ağacı örselemeye, çocukların zarar vermesine kesinlikle vatandaş da müsaade etmiyor. Bu da insanların bilinçlendiğini gösteriyor. Artık bu öyle bir konuma geldi ki balkonlara kadar yendi. Millet balkonlarına kadar süsleme yapıyor. Yeşilliğe hasretlik gideriyor. Köyüne gidiyor, köyüne ağaçlandırma yapıyor. Villasına gidiyor, villasına ağaçlandırma yapıyor. Dairesini, yazıhanesini, her tarafı şu anda nasıl bir binanın temel ihtiyacı ne varsa artık peyzaj uygulaması, bitki de o binanın genel ihtiyacı konumuna geldi. Dış mekan dediğimiz zaman bahçede, dışarıda yetişen bitkiler anlamına gelir. Bunlar da kendi sınıfında ağaçlar, ibreler, çalılar ve mevsimlik bitkiler olarak kendi arasında ayrılır. Biz kendi alanımızda aşağı yukarı 582 çeşit bitki yetiştiriyoruz. Bu bitkiler de doğu iklimine uygun, doğu şartlarına uyumlu sağlayan bitkiler. Onların üretimini yapıyoruz. Aşağı yukarı bir 80 kişilik bir personel kadromuz var. Bu kadronun içerisinde hem üretimde hem satışta ve peyzaj uygulamasında da hizmet veriyoruz. Yapmış olduğumuz hizmetler Bir tek bitki anlamında değil, yol yapıyoruz, kamelya yapıyoruz, oyun parkı yapıyoruz. İşte sentetik çim saha yapıyoruz, futbol çim sahası yapıyoruz. Kapsam geniş. Peyzaj dediğin zaman bir tek bitki anlamında kalmıyor. İki tane peyzaj mimarımız var şu anda, iki tane ziraat mühendisimiz var. Onların projeler dahilinde talep edenlere projelerimizi sunuyoruz. Listelerini çıkartıyoruz. Üç boyutlu görsellerini sunuyoruz. Okey dedikten sonra uygulamalarını yapıyoruz.
Resmi ihalelere de katılan firma, karayollarında uyguladığı başarılı peyzaj çalışmalarıyla da dikkat çekiyor.
Resmi ihaleler de katıyoruz. Geçen sene mesela biz karayollarının ciddi anlamda işlerini yaptık. Adıyaman, Malatya, Malatya, Elazığ, Elazığ, Bingöl, Bingöl, Tunceli arasını komple ağaçlandırma hizmetlerini yaptık. Ve şu anda belki o güzergahlarda gezen insanlar yeşili gördüğü anda hem dinlenmiş bir şekilde seyahatini yapıyor, hem göze hoş gelen bir tabii görüntü veriyor.
Mutlu oluyor.
Bu konuda hükümetin vermiş olduğu teşvik de çok güzel. Yönlendiriyor. Burada özellikle Cumhurbaşkanımızın bu konuda çok duyarlılığı var. Bu sene kısmet oldu 3. köprüye fidan gönderdik. Sakarya'ya gönderdik, Ankara'ya gönderdik. Antalya buradan sevkiyat yaptık. 3 sene öncesine kadar Irak'a sevkiyatımız vardı. İleriye yönelik olarak da şu anda 20 dönümlük bir alan üzerine çok amaçlı bir sosyal tesis yapmayı istiyoruz. Bunun içerisinde iki tane kır düğün salonu, yüzme havuzu, kapalı düğün salonu, toplantı salonu, kahvaltı salonu, çocuk eğlence alanları. Böyle bir yatırım projemiz var. Kısmet olursa işte bu güze doğru büyük ihtimalle temelini atarız inşallah düşünüyorum.
Tell me, how could something so good turn out so wrong?